Benim yaramazlar. Arkadaşlar. Benim çok yaramazlar. Burada da sevimli. Oturdum. Yeter ki oturayım. Oturduğumu görsün. Kendini sevdireceğim diye derdine. Burada da akıllı maskem. Güzeller güzeli maskem. Toprak geldi yanıma. Elimi ıçırma beni, ıçırma, ıçırma beni. Ben de seni ıçırım, valla ıçırım. Uçarım ben seni, eşşoğlu eşek seni. Uçarım ben seni. Kızım, güzeller güzeli kızım sultanım orada. Sultanım, anam, anam ağzı nasıl kötü olmuş arkadaşlar. Hiç kendine tutturmuyor. Antron yağı süreceğim ama iyi geliyor antron yağı. Çok iyi geliyor, çok iyi geliyor. Evet, kuzum, dur bebeğim. Dur annem. Sevimlim benim, sevimlim. Güzel oğlum, yakışıklı oğlum, sevimli oğlum benim. Tatlı oğlum benim. Sultan, kızım, bebeğim, aşkım. Maske, oğlum maske, güzelim maske, bebeğim maskem. Maskem benim bu maskem, güzel maskem benim, tatlı maskem, akıllı maskem benim, bebeğim benim bebeğim. Bebeğim benim bebeğim bebeğim, maske benim bebeğim. Maskeyi çok seviyoruz. Hepsini çok seviyoruz. Hepsi ayrı ayrı tatlı, ayrı ayrı güzel. Değil mi oğlum? Değil mi paşam? Allah'ım beni yalıyor ya Rabbim. <laughs> Beni yalıyor, beni, beni. Ben de seni çok seviyorum annem. Ben de çok seni seviyorum. Benim güzel sevimli oğlum. Çok mutlusun değil mi?
Çünkü sevgi herkesi mutlu eder. Sevilmek herkesi mutlu eder kuzum. Kuzum ben sizi çok seviyorum, o yüzden çok mutlu olun. Maske. Güzel maske. Hadi oğlum sen git, birazcık maskemiz gelsin. Maskem benim. Güzel oğlum benim. Güzel bebeğim benim. Bakışına. Abime bakıyorsun sen oğlum. Ha, kıskanç böcek geldi kucağıma. Kıskanç böcek geldi kucağıma. Ama maskeye basıyorsun oğlum. Ama kardeşim affettin sen ya. Hadi sen in. Maskenin burasında bir yara var arkadaşlar. Küçük ama bir yara var yani, küçük. Küçük de olsa bir yara var. Ben onu yerim. Ben onu yerim. Ben onu yerim. Benim annemi yerim. Ben tatlı annemi. Ballarım benim. Üstlerim kıl oldu ama olsun. Onların canı sağ olsun. Onların canı sağ olsun benim bebeklerimin. Değil mi kuzum? Kendini temizliyor. Kendini temizliyor benim oğlum, yakışıklı oğlum. Ne oldu oğlum? Pren mi var kuzum?